Ne kadar önemsiz, ne kadar küçük, sadece utanç verici. Mercedes patronu Toto Wolff, Kanada Grand Prix'sinden sonra Red Bull'un protestosunu böyle tanımladı. Öncelikle RedBullRacing takımının protestoyu başlatması 2 saat sürdü. Yani tamamen onların kararıydı. Ve dürüst olmak gerekirse bu gerçekten çok küçük ve çok önemsiz. Miami'de de yaptılar. Şimdi iki protesto başlattılar. Biri o kadar saçmaydı ki geri çektiler. Bu bizim için adil bir zaferdi. Geçmişte onların da birçok kez yaşadığı gibi. Ve bu gerçekten utanç verici. George Russell podyumun en üst basamağında dururken Red Bull hakem odasındaydı ve onun zaferini iptal ettirmeye çalışıyordu. Wolff'un öfkesi dikkat çekmiş olabilir ama asıl dikkat çeken öfkesini nereye yönelttiğini ne kadar özenle seçtiğiydi. Red Bull'un yönetimini yerle bir etti. Ama aynı anda Max Verstappen'i tamamen korudu. Ne hakkında konuşuyorlar bile bilmiyorum. Sportmenlik dışı davranış mı diyorlar? Bu neyle ilgili? Kim karar veriyor buna? Dedi. %100 eminim ki bu Max değil. O bir yarışçı. Böyle önemsiz bir şey için asla protesto etmez. Heyecan verici Formula1 haberlerini kaçırmamak için beğenip abone olmayı unutmayın. Montreal'de olanlar hızla bir sahneye dönüşen bir protestoyla başladı. Wolff'un kolay kolay unutamayacağı bir sahne. Red Bull'un resmi itirazı, Russell'ın güvenlik aracı arkasında düzensiz sürdüğü ve Verstappen'in onu geçmesini sağlamak için kasıtlı olarak yavaşladığı yönündeydi. İddia şu, Russell, Verstappen'in ceza almasını sağlayacak bir durum yaratmaya çalıştı. Bu ceza, Red Bull'un Avusturya'daki ev Grand Prix'sinden önce Verstappen'e yarış yasağı getirebilirdi. Ama Toto Wolff için bu olay tamamen ölçüsüzlük kokuyordu. Protestoyu başlatmaları 2 saat sürdü diye belirtti. Garip şeyler uyduruyorlar, madde diyorlar. FIA buna bakmalı çünkü çok zorlama. Bu doğrudan bir saldırıydı ve hedefini buldu. Red Bull'un protestosu reddedildi. Russell zaferini korudu. Ama bu Christian Horner'ın geri adım atmasını engellemedi. Bizce yanlış olan bir şeyi gördük ve hakemlerin önüne koyma hakkımız vardı. Biz de bunu yaptık. Kesinlikle pişman değiliz dedi Horner. Horner'a göre hoşlarına gitmeyen bir şey gördüler ve bunu hakemlere taşıma haklarını kullandılar. Ama Toto olaylara farklı bakıyordu. Onun konuşma şekli bu protestoyu bir rekabet taktiği değil, zaman kaybı olarak çerçevelemesi daha büyük bir mesaj verdi.
Yarışırsın, kazanırsın ya da kaybedersin. O zafer adildi ve bu protesto sadece utanç verici. Kimsenin beklemediği şey ise bundan sonra oldu. Verstappen'in protestodaki rolü sorulduğunda Wolff tamamen vites değiştirdi. Güvenlik aracı döneminde radyodan sinirli olduğu açıkça duyulan Verstappen hakkında %100 eminim ki bu Max değil dedi. O bir yarışçı. Böyle önemsiz bir şey için protesto etmez. Ve böylece Toto net bir çizgi çizdi. Takımı suçladı, sürücüyü değil. Bu hamle gözden kaçmadı. Padokta hızla bir soru yayıldı. Red Bull'a bu kadar sert çıkarken neden Max Verstappen'i bu kadar koruyor? Çünkü işin aslı şu, TotoWolff o cümleye kazara gelmedi. Ne hakkında bu? Kim karar veriyor? Eminim Max değil dediğinde tam olarak ne yaptığını biliyordu. Bir rakip sürücüyü savunurken güçlü bir mesaj verdi. Aynı Verstappen sadece dakikalar önce Russell'ın sürüşünden şikayet ediyordu. Aynı Verstappen protesto başarılı olsaydı en çok kazanan kişi olacaktı. Peki Max gerçekten bu protestonun arkasında mıydı? Kime sorduğunuza bağlı. Eski Mercedes sürücüsü Nico Rosberg, Wolff'un anlattığı hikayeye inanmıyor. Max'in araçta çok sinirli olduğunu gördük. Protestoyu o istemiş olabilir diyor Rosberg. George fren yaptı. Max geç kaldı. George hemen radyoya bağlandı. Eğer bu doğruysa Toto'nun Verstappen'i kamuoyu önünde savunması daha da ilginç hale geliyor. Çünkü bu Wolff'un rakip bir sürücüyü ki belki de kendi sürücüsünü cezalandırmaya çalışan biri bilinçli şekilde koruduğu anlamına geliyor. Bu sadece bir saygı gösterisi değil, bir konumlanma hamlesi. Wolff bunu iyi niyetle yapmıyor. O her büyük takım patronunun yaptığı gibi satranç tahtasında hamle yapıyor. Herkes Mercedes'in 2026 için Verstappen'i istediğini biliyor ve herkes Verstappen'in Red Bull'a uzun vadeli bağlılığının göründüğü kadar sağlam olmadığını da biliyor. Resmi olarak Max'in 2028'e kadar sözleşmesi var ama Wolff daha önce de söylemişti. Bir sürücü bir yerden ayrılmak istiyorsa onu tutmak çok zordur. Geçen yıl basına bunu söylediğinde ima gizliydi. Şimdi ise artık alenen yapılıyor. Wolff'un yorumlarının zamanlaması tam da Verstappen'in takımı protesto başlatmışken ve Max tüm sezon boyunca kapıştığı bir sürücüye karşı yarışı kaybetmişken geliyor. Ona temiz bir anlatı veriyor. RedBull önemsiz işlerle uğraştı. Max'in ilgisi yoktu. Nokta. Bu hareket ilişkiyi sıcak tutmak ya da belki yeni bir ilişki başlatmak için yapılmış gibi duruyor. Bu arada bu Wolff'un Max'in davranışlarını küçümseyerek geçiştirdiği ilk sefer değil. İspanya'daki temaslarından sonra bile Max'i açıkça suçlamadı. 2021'de ise Hamilton'a karşı yaptığı hareket için taktik faul demişti.
Ton değişti ve bu tesadüf değil. Wolff, kamusal sözlerin politikaya nasıl dönüştüğünü çok iyi biliyor. Her alıntı kesiliyor. Her ses kaydı yeniden paketleniyor. Verstappen bile geçmişte yanlış bir alıntı için Zak Brown'la yüzleşmişti. Wolff bu hatayı yapmıyor. Özellikle de belki bir gün takımına katmak istediği bir sürücü söz konusuysa. Garaj içinde bu tür mesajlar gözden kaçmaz. Eğer Verstappen'in Red Bull'daki durumu bir gün gerçekten çözülürse, ki artık eskisi kadar uzak bir ihtimal değil, kimin zorda kalındığında kibar davrandığını unutmayacaktır. Ve işin ilginç yanı şu, RedBull Kanada'daki protestosunun bir kısmını geri çekti. Teknik olarak en güçlü iddialarından biri Russell'ın güvenlik aracından fazla geride kaldığı yönündeki iddia sessizce kaldırıldı. Bu tipik RedBull davranışı değil. Bu, Verstappen'in bu agresif hamleye tam anlamıyla ikna olmadığının bir işareti olabilir mi? Ya da protesto büyüyünce birileri bunun kötü bir görüntü olduğunu fark etmiş olabilir mi? Tam yanıtı asla alamayacağız. Ama Wolff'un yorumları suçun kime yüklenmesini ve kimin korunmasını istediğini açıkça ortaya koydu. Şimdi soru şu: bu koruma sadece bir PR hamlesi mi yoksa daha büyük bir şeyin başlangıcı mı? RedBull protesto hazırlarken ve kamuoyunda bunu savunurken Mercedes sessizce çok daha tehlikeli bir şey yapıyordu. Hızlanıyordu. Kanada Grand Prix'si George Russell'ın sezonun ilk galibiyetiydi ve takımın gidişatında bir değişimi işaret etti. Mercedes bu zaferi şansa bırakmadı. Ne olağan dışı hava koşulları, ne yağmur, ne kaos. Sadece saf hız. Üstelik bu pist genelde onların zayıf noktasıdır. Geçen yıl nadir başarılar soğuk havada gelmişti. Las Vegas, Silverstone, Spa. Ama Montreal'de 50 dereceyi bulan pist sıcaklığında Russell lastik aşınmasını adeta çekiş kontrolü varmış gibi yönetti. Ne bir dram ne bir aşırı lastik yıpranması. Sadece performans. Bu bir tesadüf değildi. Mercedes, Montreal'de arka süspansiyon sistemlerini yeniden devreye aldı. Bu sistem ilk olarak Imola'da denenmiş ama kötü sonuçlar nedeniyle rafa kaldırılmıştı. O zamanlar sistemden çok kurulum hatalıydı. Bu kez aynı sistemi değiştirmeden geri getirdiler ve bu kez işe yaradı. TotoWolff bunu doğruladı. Arka yüzeyin aşırı ısınması sorununu çözmek için yeni arka geometrimizi getirdik. O zaman sökmek doğruydu. Şimdi geri getirmek de doğruydu. Bu bir sihir değil. Hala yapılacak çok şey var. Ama Mercedes'in artık elinde daha önce olmayan bir şey var. Korelasyon. Artık verilerinin gerçek sonuçlarla nasıl örtüştüğünü anlamaya başlıyorlar. Arka taraf frenleme ve gazlamada ne kadar sabitse Lastiğe o kadar az enerji aktarılır ve bu da tüm yarış boyunca sıcaklık kontrolü sağlar. İki sezondur arka yol tutuşta sorun yaşayan bir araç için bu büyük bir ilerleme. Üstelik bu son değil. Mercedes, teknik direktör yardımcısı Simone Resta, Avusturya Grand Prix'si öncesinde yeni parçaların geleceğini doğruladı. Araçta performansı artıracak yeni parçalarımız olacak dedi. Avusturya'da ne elde edebileceğimize bakalım. Russell için bu büyük bir ivme. Şampiyonada şu anda 4. sırada, 136 puanla. Montreal zaferi sadece istatistiklerini değil, Mercedes'te uzun vadeli kalma şansını da arttırdı. Antonelli'nin üçüncülüğü ise aracın artık baskı altında sonuç verebildiğini gösterdi.